Herkese merhaba. Sizlere kutu oyunlarından Kızma Birader oyununun tanıtımını yapacağız. Kızma Birader oyunu strateji oyunları kategorisinde yer almaktadır. Oyun en az iki oyuncu, en fazla dört oyuncu ile oynanmaktadır. Kutu içerisinde bir adet oyun tahtası, dört renk olmak üzere on altı adet piyon ve bir deste oyun kartı bulunmaktadır. Şimdi oyun kurallarına ve nasıl oynandığına gelelim. Piyonlar aynı renkte oldukları park alanlarına dizilir. Sırasıyla kart çekerek oyuna başlanır. Sırası gelen oyuncu en üstteki kartı çeker ve kart üzerindeki talimatları uygulamaya başlar. bir veya iki numaralı kartı çekerseniz piyonlarınızdan herhangi birini park alanından çıkarabilirsiniz.
这次 我真 的睡着了。
beş veya yedi numaralı kartı çekerseniz piyonlarınızdan ikisini iki artı üç veya üç artı dört şeklinde ilerletebilirsiniz. Piyon bulunan adıma gelirseniz o piyonu park alanına göndermek zorunda kalırsınız. Oyun bu şekilde devam eder. Piyonlar güvenli bölgeye sokulmaya çalışılır. Tüm piyonları güvenli bölgede olan oyuncu oyunu kazanır. Normal oyundaki tüm kurallar geçerli olmakla beraber kart destesi karıştırılır ve her oyuncuya kapalı olarak dörder adet kart dağıtılır. Sırası gelen oyuncu yerden bir kart çeker ve elindeki dört kartla beraber en uygun kartı oynar ve kullandığı kartı yere atar. Yerden çektiğiniz kart da dahil olmak üzere oynamak için her zaman beş hamle alternatifiniz olur. Elinizde bulunan kartlardan hiçbirini oynayamıyorsanız çektiğiniz ya da istediğiniz kartlardan birini yere atıp sıranızı oynamadan geçebilirsiniz. Ancak yere attığınız kart pas geçmenizi gerektiren bir kart olmalıdır. Oyunculardan hangisi güvenli alana bütün piyonları ilk önce taşırsa oyunu o kazanır ve puanlamaya geçilir. Puanlama tablosu şu şekilde olur. Oyunu bitiren oyuncuya elli puan, oyunu bitiren oyuncu rakiplerinin güvenli alanında bulunan her piyon için beşer puan.